Efendim?
Ekonomimiz iyi mi kötü mü?
Vallahi şimdi ben ne diyeyim ki yani? Ekonomi
Hani iyi mi görüyorsunuz, kötü mü görüyorsunuz siz?
İnşallah iyi olur ya.
Kötü mü sizce?
Ne kötü, ne kötü ne iyi.
Kötü. Ablacığım neden kötü?
Kötü değil ya, neresi kötü ya?
Bir dakika.
İyi, iyi.
<laughs> Bir taraf kötü diyor, bir taraf diyor ki değil. Neden kötü, neden değil? Şimdi evin ekonomisi aslında teyzemizden sorulur.
Kötü değil ya.
Ben bir teyzemize sormak istiyorum.
Ya kötü değil, neresi kötü öyle?
Ablam kötü
O kadar
Yani şeylik
dedin, neden kötü?
vallahi mahkemelik olma.
yani çok pahalılık gerçekten ya.
Hı hı. Alım gücü düştü mü sizce?
Ya
Evet.
Peki ekonominin düzelmesi için sizce neler yapılması lazım? Neler olması lazım?
Vallahi neler bilmiyorum ama işte şu an şey kötü yani.
ne kötü öyle ya. Ne kötü, Allah'a şükür her şey iyi.
Ne iyi amcacığım?
Çok iyi ya, hepsi iyi ya.
Ama iyi olan şeyleri söyler misiniz?
Vallahi şükürler olsun.
Onları merak ediyoruz.
He.
İyi diyorsunuz çünkü bazı vatandaş, hatta ev içerisinde bile bir anlaşmazlık var.
Ya iyi elhamdülillah ya. Ya buna da şükürler olsun. Kazan kaynıyor yeter. Karnımız doyuyor çok şükür.
Çoğu vatandaşımız ama şundan dert yanıyor. Ekonomimizin çok kötü olduğundan yanıyor ve yengem de aslında onu söyledi.
Ya ben hiç öyle düşün. Ya ben öyle bir şey düşünmüyorum ya.
Siz neden katılmıyorsunuz buna?
Ben Allah'a şükürler olsun.
Neden düşünmüyorsunuz?
Şükür ediyorum ya. Allah'a şükür ediyorum. Allah da karnımızı doyuruyor yani.
Dolar da 10 lira oldu. Bunun için neler söyleyeceksiniz?
He. Ben o konularda pek bilgim yok ya. Ben bak Allah kitap, Kur'an, cami, namaz bu kadar.
Peki bugün bir seçim olsaydı oyunuzu kimden yana kullanırdınız?
Tayyip Erdoğan.
Neden efendim?
Ya ondan başka lider yok ki. Ondan daha iyi bir lider de yok. Dünyaya tek yumruğunu vuran Tayyip Erdoğan. Dünya zaten kabullenmiş Tayyip Erdoğan'ı. Biz niye kabullenmeyelim?
Geçim sıkıntısı var mı sizce? Alım gücü düştü mü? Ablam düştü dedi.
Ya ablana sen bakma. Ablan gelişi güzel konuşmuş. Öyle bir şey yok. Her şey güzel.
Peki teşekkür ediyorum.
Her şey çok güzel. Tayyip Erdoğan'dan daha güzel.
Ablam, <laughs> amcam diyor ki her şey çok güzel.
Yok
Alım gücü de diyor, her şey yolunda diyor ama
Tayyip Erdoğan'dan daha güzel.
her şey güzel değil her şey ya.
neler güzel değil ablam?
Ya işte diyorum ya yani insanların alım gücü şey oldu yani alamıyor insan her şeyi pahalılık yani.
Geçim sıkıntısı çekiyor musunuz?
Ya ben çekmiyorum ben mesela çok şey değilim.
Ya çekmediğin geçim sıkıntıyı niye kötü diyorsun?
Ben çekmiyorum yani ama daha çok nüfus olan insanlar çekiyorlar yani.
Ya Allah'ına şükür et ya.
Peki ablam hemen şunu da sormak istiyorum.
Ne?
Daha iyi düzelmesi için neler olması lazım?
Mahkemelik bu.
Ekonominin iyi olması için.
Mahkemelik mi? Vallahi bilmiyorum ki ekonomide o şekilde bir şey yorum yapamıyorum da yani alım gücün düştüğünü şey yapıyorum yani.
Peki hemen şunu da sorayım.
Ya her şey güzel, her şey. Çok güzel.
Bugün bir seçim olsaydı oyunuzu kimden yana kullanırdınız?
Her şey çok
Biz Tayyip Erdoğan'dan yana kullanıyoruz zaten.
Neden efendim?
ya.
Kötü dediniz, hani ekonomi de kötü dediniz ama gene oyunuzu Tayyip Bey'den yana kullanmayı tercih ediyorsunuz. Neden?
Ya teyze nerede?
Ama Tayyip Bey mi yapıyor ki bu şekilde yani? Ekonomi o mu bu yapıyor bu şekilde yani?
Ya hükümetin başında kendisi olduğu için ekonomiden de sorumlu değil midir sizce?
Ya şimdi Tayyip'e çamur atmayın. Tayyip olmasaydı zaten bu Türkiye gelişmezdi. Tayyip'in sayesinde Türkiye?
Peki gençlerimiz özellikle işsizlikten ve ekonominin kötü olduğundan bahsediyor. Sizce neden bunları söylüyorlar peki?
Gençler nankördür. Hele bir geriye dönsün baksın. Geçmişte çamur içiyordular. Çamurlu su içiyordular.
Ama ablam da kötü olduğunu söylüyor.
Şimdi ya abla ne biliyor ki ne söylesin ya?
Niye ne biliyor abi?
Onun kocası benim ya.
Olur mu öyle şey ya?
Allah Allah.
Olur mu? Onun da fikri var.
O nereden misin ya?
Evin ekonomisini o yönetiyor.
<clears throat> Olur mu ya?
Ev ekonomisi senden sorulmuyor mu abla?
Öyle bir şey yok.
Kimden soruluyor evin ekonomisi?
İkimizden de soruluyor.
Ablam pazara kim gidiyor?
İkimiz de gidiyoruz.
Beraber gidiyoruz.
Para kimden geliyor?
Benden geliyor.
Para ikimizden gidiyor.
Peki abi hemen şunu da sormak istiyorum. Para senden geliyor.
Ya abi bak.
Harcayan ablam ama diyor ki pahalılık olan gene ablam diyor.
Abi insanlar nankördür. Bak bunu söylüyorum, nankör.
Neden nankör?
Tayyip Erdoğan'ın yaptığını hiçbir hükümet yapmadı. Tayyip Erdoğan geçmişte, mesela ben şu bir hikayem var, onu anlatayım ben size. Bir gün ayağım kırıldı. Hastaneye gittim. Gittim, 25 kuruş için beni akşama kadar hastanede tuttular. Şimdi ben bugün gidiyorum en kral hastaneye, ameliyat oluyorum, çıkıyorum. 5 kuruş da para vermiyorum. Bu hükümete ben dua ederim.
Ablam arkasını döndü sana ama.
Yazıklar olsun derim ona. Yazıklar olsun.
Neden?
Yedi içtiği de haram olsun.
Neden?
Onu o kadar diyorum. Yedi içtiği haram olsun.
Ablam gülüyor.
Helal etmiyorum.
Ablam gülüyor.
Ha bu kadar basit.
<laughs> Ablam ne diyorsun?
Vallahi işte aramız bozuldu baksana. <laughs>
Yok, teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Ya ne diyeyim başka? Doğru olanı söylüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Hiç memnun değiliz. Çok pahalı her şey.
Neden memnun değiliz?
Bu kadar pahalılık olur mu?
Peki sizce nasıl düzelir ekonomi?
Vallahi düşsün bu Cumhurbaşkanı. Gitsin, her şey iyi olur.
80 lira olur mu bir zeytinyağı ya?
Ablam şöyle alabilir miyim seni?
120 lira olmuş.
80 lira olur mu bir yağ? Bunun yemekliği nerede, angaryası nerede, bir tüpü nerede? Her şey ateş pahası.
110 lira oldu.
Yok ya, bu hükümet bu baştayken her şey hiçbir şey olmaz.
Peki bazı vatandaşlarımız da ekonominin iyi olduğundan da bahsediyorlar.
Hiç de iyi değil vallahi. Her şey ateş pahası bizim gibi garibanlara. Zengin zaten almış başını gidiyor. Gariban zaten gariban kalmış gidiyor. Yani.
Ekonomi iyi diyenler sizce neden iyi diyorlar?
Onlar hali vakti olanlar iyi diyor.
Hı hı.
Hali vakti olmayan kötü diyor tabii.
Alım gücü düştü dediniz.
Düştü tabii, hem de çok.
Geçinebiliyor musunuz efendim?
Neyi?
Geçinebiliyor musunuz?
Asgari ücretteki gelsin kendi geçinsin göreyim. Gelsin kendi geçinsin asgari ücretle.
Peki bugün bir seçim olsaydı oyunuzu kimden yana kullanırdınız?
Hiç kullanmadım AK Parti'ye, hiç de kullanmam.
Neden?
Demet Akşener'e vereceğim Allah izin verirse. Demet neydi o?
Meral Akşener.
Ha, Meral Akşener'e. Ona vermem.
Neden efendim vermez?
Kiralar aldı gitti. Dur diyen yok.
Yani bir pazara 20 lirayla gidiyorsun, 30 lirayla para da kalıyordu. Şimdi hiç 150 lira alıyorsun, bir şey alamadan geri geliyorsun. Yani bu kadar olmaz.
Valla sorma ya, ben çok konuştum ya.
Ekonomi soralım. Ekonomiden memnun muyuz?
Vallahi değiliz ya.
Neden değiliz?
Yani durum ortada zaten ya. Durum ortada yani.
Peki sence nasıl düzelir?
Vallahi nasıl düzelir? Ancak seçimle yeni birileri gelirse belki biraz daha böyle en büyük sorunlardan bir tanesi bence adalet olmadığı için, özgürlük olmadığı için. Şimdi özgürlük var diyecekler ama o şekilde değil yani. Yani kim ona karşı mesela iktidara karşı, hükümete karşı bir şey dediği anda direktmen ya cezaevine asılıyor ya gözaltına alınıyor. Bu da yurt dışındaki yatırımcıların dikkatini çekiyor. O yüzden bir güven vermiyor yani. İkincisi ikide bir Merkez Bankası'nın değişmesi. Bunlar hep sonuç yani. Daha çok sayabiliriz yani. Çok neden çok var yani.
Dolar da 10 lira oldu.
Evet, dolar da 10 oldu da işte artık yapacak bir şey yok ya, ne yapalım yani.
Geçinebiliyor musunuz?
Vallahi zor. Yani zor, gerçekten zor yani.
Çocuğunuz da yanınızda ama rahat rahat gezebiliyor musunuz?
Evet vallahi gel.
İstediğinize harcayabiliyor musunuz? Yani alım gücünüzde bir sıkıntı var mı?
Tabii canım, olmaz olur mu ya? Herkesin var yani. Alım gücünde rahatlık yani kim var dese bil ki ya cebi doludur ya kenarda dolarları vardır, zamanda almıştır. Şu anda da ekonomi iyi diye nutuk atıyordur yani.
Evet, iyi diyenler de var.
Benim de
Sizce neden iyi diyorlardır?
ya iyi diyenlerin dediğim gibi yani. Ya durumu iyidir. Yani işin doğrusu bu. Durumu iyi olan ne olur? Bankada parası olur. Ne bileyim faizini yer. Tamam mı? Faizler de şu an fena değil. Ya da doları vardır. Altın yapmıştır zamanda. Şu anda ister istemez ne yapıyordur? Adam diyordur ki benim şeyim iyi yani durumum iyi. Ekonomi durumu iyi. Ama olmayan insanlar genellikle baktığın zaman hani kenarda parası da olmadığı için şu anda zaten asgari ücret de belli. Ya şu anda zaten asgari ücretin en az 4000 lira 4500 lira olması lazım ki bir şekilde insanlar kendini kurtarabilsin yani, geçinebilsin yani. Dediğim gibi yani kenarda fazla birikim olmayan insanlar şu anda gerçekten büyük sıkıntı. O da %60, %65 neredeyse. Zaten Türkiye'de şu an ekonomik durumu çok iyi olanların %15, %20 arasında. Yani diğerleri sıkıntılı yani.
Gelir adaletsizliğinden mi şikayetçiyiz aslında? Bundan mı bahsediyorsunuz?
Tabii canım. Herhalde canım yani gelir adaletsizliği olduğu bir yerde zaten sen diyemezsin ki ekonomi çok iyi. Yani kimse demiyor doktorla ne bileyim doktor olmayan bir insan aynı alsın demiyor. Ama en azından emeklilik maaşları veya asgari ücretler biraz standarda gelmesi lazım. Enflasyonla aynı olması lazım. Ki insanlar alabilsin, insanların alım gücü aynı olabilsin yani.
Bugün bir seçim olsaydı oyunuzu kimden yana kullanırdınız?
Vallahi bugün seçim olsa şöyle diyeyim. Yani %80 Millet İttifakı diyeceğiz yani.
Neden efendim?
Ya neden? Ya çünkü artık gerçekten değişmesi lazım. Yani Recep Tayyip Erdoğan, onu da seviyorduk. Allah için adam yapmadı mı zamanda çok güzel şeyler yaptı. Ama bak ne diyoruz? Zaman ek koyuyoruz değil mi?
Yeter ya, dinlensin biraz daha, böyle yeni insanlar gelsin. Emin olun yeni insanlar geldiği zaman bizim için de iyi olacak. Çünkü nedir? İster istemez insanlara bir şeyler verecekler. Çünkü şu anda bir şeyler vaat edecekler değil mi insanlara? Geldikleri zaman yine karlı olan biz olacağız ya. Ben o kadarını söyleyeyim. Halk olacak yani. Yenilik her zaman iyidir ya. O belli süre sonra onu değiştirmek lazım. Bak babam da gelse 4 sene sonra 5 sene sonra onu değiştirmek lazım. Bak baban dahi olsa. Değiştirmek lazım ki yeni gelen insanlar artık şey yapsın. Halka bir şeyler versin yani. Öyle değil mi ama?
Ne bekliyor? Halk olarak ne bekliyoruz? Yeni gelecekten diyelim ya da gelmesini muhtemel dediğimiz kişiden.
Vallahi halk olarak ne bekliyoruz?
Neler bekliyoruz?
İlk olarak şu gelen faturaları bir gözden geçirmelerini istiyoruz. Efendime söyleyeyim asgari ücrette düzenleme istiyoruz.
Asgari ücreti de 3500-4000 lira arasında olacağı söyleniyor.
Ya 4000, 4200'den aşağı zaten sıkıntı yani. 3500 o da kurtarmıyor. Yani şu enflasyonda kurtarmaz. En azından yani dolar böyle yüksek ya şu anda. Onunla baş edebilmesi lazım ya. İnsanların bir şekilde hayatını geçindirebilmesi için dolarla en azından onu eşitlemesi lazım. Çünkü dolar çok yüksek. Diyorlar ya dolarla mı alıyorsunuz şeyinizi, maaşınızı falan. Ama iğneden ipliğe biz her şeyi dolar üzerinden yapıyoruz yani. Ha şu anda git normal yani bir şey almaya çalış, teknolojik veya giyim, imalat hep dışarıdan olduğu için yani ürün, malı yani ham maddesi dışarıdan geldiği için dolar. Ha üretim olarak diyorlar ya üretiyoruz, üretiyoruz evet, dikim yapıyoruz, ayakkabı üretiyoruz ama bunların ham maddeleri dışarıdan geliyor. Dışarıdan geldiği için de bunlar dolarla geliyor, dövizle geliyor. Dolarla geldiği için de ister istemez ne olsun, nasıl oluyor? Satımı bize ulaşımı dolarla oluyor yani. 3 TL'ye aldığım şeyi 7 TL, 8 TL'ye alıyorsun.
Peki çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.